Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Gördüğünüz gibi seti kurmuş bulunduk. Ee, ancak yayını şu anda ertelememiz gerekiyor. Özel bir sebepten dolayı e, bugün yapacağımız yayını birazcık erteliyoruz. Belki yarın, belki ondan sonraki gün yayını yapmayı düşünüyorum. Ama bugünlük maalesef yayını yapamıyoruz. Onun haberini vermek istedim. Chat'e yazacaktım aslında normal yazı olarak da. Nasıl olsa setimiz kurulmuş, her şey tamam. Tam yapacakken böyle bir şey olmasın, set kuruluyken dedim ki videoyu açayım. Vallahi dedim. Şu anda chat'teki yazanlara bakıyorum. Sistemimiz de gayet güzel kurulu. En azından sistemin nasıl bir şey olacağını gösterdik. Bu şekilde bundan sonra da yayınlar yaparız. Gece yayınları ve şey yayınları ne denir? Ee, garaj yayınları diyelim. Bu arada şöyle bir şey var. Bu yayın iptal ama hafta sonu bir yayın olacak. Çok ilginç bir şekilde e, Trendyol'dan ulaştılar bana. Trendyol'dan dediler ki yayın yapmak ister misin? Hafta sonu e, işte alanında uzman insanlarla konular hakkında konuşmak istiyoruz. Bizim cumartesi saat birde, öğlen birde bu arada, gece bir değil, bir yayınımız olacak. Oraya katılmayı unutmayın. E, doğru motosiklet ve doğru ekipman seçimi ile ilgili konuşacağız. Trendyol'un kanalında olacak. Büyük bir güzellik benim için tabii ki. üç nokta beş milyon mu üç nokta üç milyon mu ne takipçileri varmış. Kanalı bana verecekler. Ben oradan canlı yayın açacağım ve orada sohbet muhabbet edeceğiz. Oraya herkesi bekliyorum. Sorularınızı bekliyorum. Güzel güzel önerilerinizi bekliyorum. Ee, güzel bir yayın olacağına inanıyorum. Benim garajda olacak büyük ihtimal. Her şey de yolunda giderse güzel bir yayınımız olacak. Bakalım. Güzel güzel mevzu vallahi diyen arkadaşlar var. Bu arada gelen herkese çok ekstradan yüz kere bin kere teşekkür ediyorum. Şu anda İnsanlar gelmeye başladı tabii yayın açıldığı için doğal olarak kırk beş elli kişiyiz şu anda. Çok teşekkürler. Dediğim gibi yayını ertelemek durumunda kaldık. Ee, şu anda benim yapmam gereken bir iş var ve yetiştirmem gerekiyor. O yüzden bugünlük erteliyoruz. Kendinize diyelim. Motorunuza, ekipmanınıza ve sevdiklerinize çok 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 iyi bakın ki onlar da size iyi baksınlar. Bu arada ses ne durumda onu merak ediyorum aslında. Burada çok yankı var. Yankı yayına ne kadar gidiyor onu merak ediyorum. Bir ona bakayım. Bakıyorum. Buradan ses fena değil. Tabii siz beni üç dört kere duyuyorsunuz büyük ihtimal şu anda. Biraz uzaktan konuşursak, şuradan konuşursam çok yankı oluyor mu ona bakalım. Evet. Tamam, yankı oluyor ama idare edilecek bir şey. Belki mikrofonu biraz daha yakın. Şuraya bir yere getirirsem en azından yayını daha güzel hale getiririz. Yani şurada falan durursa mikrofon gözüküyor mu?
Biraz daha aşağıda. Tamam. Mikrofon burada olursa mesela ses de güzel gelecek büyük ihtimal. Şeyde, e, görüntü de fena olmayacak. Mikrofonda gözükmeyecek. Güzel. Tamam. Bir sonraki yayında da bu şekilde yapıyoruz. Gelen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyorum. Hafta sonu saat birde sakın ama sakın kaçırmayın. Orada M iki takımı olarak artık üç buçuk milyon kişiye karşı ne kadar şey yapabileceğiz ama Motorcu Muhabbeti takımı burada yazmayı da unutmayın. O zaman görüşürüz diyorum. E görüşürüz.